İkinci soru şu. Muhyiddin Arabi Hazretleri çok rahatsız olduğu baygın bir anında manevi alemde birisinin kendisini düşmanlardan koruduğunu, sonra da ben Yasin suresiyim dediğini, kendisine gelince de başında Yasin suresinin okunduğunu söylüyor. Böylece her surenin bir şahs-ı manevisi bulunduğunu iddia ediyor. Şimdi bazı Müslümanlar devamlı okudukları virtler ve tefsirler için aynı şeyleri söyleyebilir miyiz? Söylenebilir mi? Duyuyor ve görüyoruz. Bu bir his yanılmasından ibaret midir yoksa bunun bir hakikati var mıdır? Muhyiddin İbn Arabi gibi hakikat bin göz eğer bir şeyi görmüşse ve bunu söylüyorsa doğrudur muhakkak. Bizler hakkında hilaf-ı vaki beyanda bulunma tecviz edilebilir diyemem. Hiç kimse hakkında yalan tecviz edilemez. Ama bizim gibi zayıf, pamuk ipliğiyle bağlı kimselerden hilaf-ı vaki beyanlar südur edebilir. İmkan-ı adidendir bu. Fakat Muhyiddin İbn Arabi gibi daima Rabbin rahmeti, rahmetinin yanında mehabeti, mehabetin yanında mehafeti, cenneti azametiyle müşahede eden, cehennemi bütün dehşetiyle müşahede eden bir zatın haktan, hakikattan ayrılıp hilaf-ı vaki beyanda bulunması muhaldir. Binaenaleyh ne demişlerse doğrudur. Ancak söyledikleri sözler onların da Kur'an'ın, hadisin müteşabihat olduğu gibi, yani hemen baktığımız zaman o lafzın ifade ettiği manayı ondan anlamak doğru olmadığı gibi. Mesela yedullahi fevka eydihim Kur'an'da var. Allah'ın eli sizin başınızın üzerinde. Acaba şöyle bir ayası olan, beş parmağı olan bir el mi tasavvur edersiniz? Selefi salihinin itikadına göre yet tabiri Kur'an'da vardır. Bu doğrudur, buna inanırız. Hakikatini Allah'a havale ederiz. Veya halefin bu mevzudaki tefsiriyle yed demek Allah'ın kudreti demektir. Allah'ın eli Allah'ın kudreti demektir. Binaenaleyh böyle nasıl Kur'an'ın müteşabihi var? Mesela veçhullah deniyor, Allah'ın yüzü. Yüz denince bizim aklımıza böyle bir yüz gelir. Bunun güzeli gelir, daha ölçülüsü, daha çizgileri mütenasip olanı gelir aklımıza ama fakat Allahu Teala bu türlü suretten münezzeh ve müberradır. Böyle bir suret zat-ı üluhiyet hakkında tasavvur etmemiz teşbihtir, tecsimdir. Allah herhangi bir cisme benzetme ve bir cisim telakkisidir. Binaenaleyh Allah münezzeh ve müberradır. O halde Kur'an'ın bu ayeti müteşabihtir.
Ya ilmi Allah'a havale edilmesi lazım, selefin itikadı veya tefsir edilmesi lazım. Veç Allah'ın zatıdır demiş. Halef, vecih Allah'ın zatıdır demiş. Aynen öyle sünnette de Efendimizin beyanında da müteşabihat görüyoruz. Mesela Tirmizi'nin rivayet ettiği hadiste diyor ki Allah Celle Celaluhu elini benim göğsüme koydu. Bana dedi ki ya Muhammed, meleği alanın sakinleri ne hususta münakaşa yapıyorlar aralarında, münazara yapıyorlar. Elinin soğukluğunu ben içimde hissettim diyor. Müteşabihtir bu. Bu halefe göre Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle tam rezonans olma ve bütün bevatın, bütün kapalı olan ilimlerin kendisine açılması, ledünniyatın kendisine açılması ki Efendimiz sonra bunu teyit eder mahiyette diyor ki meleği alada şunun münakaşasını yaparlar. Sıkıntılı anlarda mescitlere gitmeler, soğuklarda abdest almalar, bunun münakaşasını yaparlar. Nasıl yazacak, nasıl çizecek, kulu nasıl yükselteceğiz derler melekler buyuruyor. Binaenaleyh bu Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çepeçevre sarması ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünün açılması, ledünniyata ait şeyleri mütalaa etmesi demek. Allahu alem. Bunun gibi Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri gibi zevatın da sözlerinde müteşabihat vardır. Yasin Sure-i Celilesi temessül etmiş, başında durmuş. Temessül daima caizdir. Temessülü Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri söylediği gibi İmam-ı Rabbani Hazretlerinde de temessülden çok bahsediliyor. Şah Veliyullah Dehlevi Hüccetullahül Baligası'nda temessülden çok bahsediyor. Temessül şu demektir. Kur'an-ı Kerim'de de var. فَتَمَثَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا. Melek Meryem validemizin yanına gelince bir erkek suretinde tam kıvamında dosdoğru, müstakim, görkemli bir erkek suretinde temessül etti. Melek Allah'ın nurdan bir varlığıdır. Kendinden başka hangi hale girerse, hangi şekli alırsa alsın biz ona temessül diyoruz. Yani belli bir hale ait, belli bir zatın belli bir keyfiyetini veya insanda ait bir hususu, bir arazı temsil ediyor demektir. Mesela yerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahyi getirme keyfiyetiyle efendim geliyor, bir şey, bir hakikati temsil ediyor orada. Yerinde bir muharibi temsil ediyor. Mesela Beni Kureyze üzerine Efendimiz gideceği zaman Cebrail aleyhisselam bir muharip kıyafetinde geldi. Üstünde başında toz toprak vardı. Ayşe validemiz diyor ki sütreyi sıyırdım. Orada birisi vardı. Efendimizle konuşuyordu. Diyordu ki ya Muhammed siz zırhlarınızı, miğferlerinizi çıkardınız mı? Biz melekler tayfası çıkarmadık. Namaz falan yerde kılınacak diyordu. Bir defasında Dihye suretinde geliyordu. Efendimiz'e vahiy getiriyordu. Bunun gibi melek belli vazifelerle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiğinde o vazifenin keyfiyetine göre şekil alıyordu.
Yani yerinde başkalarının başına ateş saçacaksa şayet ona göre bir keyfiyet arz ediyordu. Temessül ona göre oluyordu. Onu temsil ediyordu. Buna temessül diyoruz. Melek temessül eder, cin de temessül eder, şeytan da temessül eder, insanın karşısına çıkar, hakayık de temessül eder. Ve insanın rüyalarını akseden şeyler de zaten bu temessülattan ibarettir. Mesela siz rüyanızda bir elma görürsünüz. Bu elma alemi mana ve alemi misalde bir hakikati temsil eder. Elma tatlı sözü temsil eder mesela. Elma gören bir insan yarın tatlı söz konuşacağına ve birinin gönlünü alacağına inanabilir. Bir misal arz ediyorum. Ama bu temessülün her bir şeyin Kur'an'dan ve sünnetten istihraç ederek neye bakacağına dikkat etmek lazım. Burada tahdis-i nimet kabilinden bir şey arz edeyim. Geçen de arkadaşlar geldiler. Dediler ki falanın evine işte falan büyük zat uçarak gelmiş, evden içeriye girmiş. Ve tabi onlar memnun, hoşnut, büyük bir zatı söylüyorlar. Sizin büyük göreceğiniz, en büyük göreceğiniz bir zat. Uçtu geldi girdi o eve. Onlar tabi bizim evimize devlet kuşu kondu gibi anladılar. Ben ürperdim hemen. Dedim ki o cenazeye delalet eder. Bu daire içinde mühim zatlardan bir tanesi ölecek demektir. Onu Kur'an'da ve sünnette karşılığını bulmak lazım. Öyle hemen önüne geldiği gibi tevil ve tefsir edilmez. Sonra biraz sonra onlar dediler ki bizim arkadaşlardan falan, hatta evine giren zatın adı da Mehmet, vefat eden de Mehmet dediler falan arkadaş vefat etti. Temessüldür bunlar. Fakat onun manasını anlamak lazım. Müteşabihtir onlar. Aynen böyle dualar da temessül eder. Siz bir dua okursunuz, o bir şekilde karşınıza çıkabilir. Aynen o dua bir hakikatmiş gibi böyle karşınıza çıkabilir. Mesela siz dua edersiniz, bir bulut belirebilir karşınızda. Bulut o duayı temsil edebilir. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem çok defa böyle bulut şeklinde bunu tasavvur buyurmuşlardır. Dua bulutların üstüne yükselir derken siz de onu tasavvur ederken bulut gibi tasavvur edersiniz. Bir, yani Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin müşahede ettiği şey böyle duadan, senadan, evrattan, eskardan temessül etmiş bir şeydir. Bir ikinci husus şudur. Her hakikata müekkel bir melaike vardır. Bizim evrad ve eskarımızı Cenab-ı Hakk'a intikal ettirmek için o işe nezaret eden bir melek vardır. Yasin-i Şerif'i intikalde de o işle vazifeli bir melek vardır. O Yasin'in muhtevasına göre bir şekli vardır. Yasin adeta o meleğin şemailini çizmektedir. Yasin için bir şekil düşünebilirseniz ki Kur'an'da herhangi bir surenin şeklini düşünemezsiniz. Bu ayrı bir şeye bağlı bir husustur. O mevzuda herhalde taammuka bağlı bir husustur.
Yasin hakkında düşünebileceğiniz bir şekilde melek temessül eder. O Yasin'i temsil eder. Yasin Sure-i Cellesini temsil eder. Bir başka melek de mesela Mülk Sure-i Cellesini temsil eder. Bir başka melek de Amme Sure-i Cellesini temsil eder. Böylece surelerin temessül edip karşımıza belli bir şekilde çıkması, bize yarı vefadar olması mümkün olabileceği gibi aynı zamanda o sureye nezaret eden meleğin görünmesi de mümkündür. Sahih hadis-i şeriflerde var ki mümin kabrine konduğu zaman da başında güzel yüzlü bir tanesini görür. Der ki sen nesin? Der ben senin amelinim. Amel temessül etmiş. Kıyamete kadar sana yarı vefadar ve enisim der. Efendimiz bu mübarek hadisiyle temessülün bu keyfiyetini anlatır. Kötü bir insan kabre konduğu zaman başında habis bir insan, çirkin bir insan, sadece manzarası cehennem azabını insana taddıracak bir insan beliriverir. Sen nesin? Ben senin kötü amelinim. Kıyamete kadar senin vefasız yarın, dostun ve işte böyle sende ürperti hasıl edecek enisinim. Tabirlerde sadece meseleyi takdimde farklı sözler söylemiş olabilirim. Ama meselenin hakikatini aynen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade buyuruyorlar. Demek ki amel de temessül ediyor. Hatta cennette çeşitli nimetlerin inkişafı müminin ameline bağlıdır. Binaenaleyh ehli sünnet vel cemaatın görüşüne göre cennet mevcuttur. Cenneti inkar etmek ehli sünnet vel cemaat daire-i kutsiyesinden dışarıya çıkmak demektir. Fakat madem mümin amel ettikçe orada cennet binasına bazı şeyler ilave edilecektir. O halde müminin, her bir müminin cenneti henüz kendisi hakkında tam inkişaf etmemiş demektir. Bir kısım dalı budağı henüz tamamlanmamış demektir. Namazıyla, orucuyla, haccıyla, zekatıyla, Müslümanlıkta sadakatıyla o cennete yeni yeni revnaktarlıklar kazandırılacak, renkler kazandırılacak, yükseltilecek o bina. Efendim hakkında cenneti ahirete gittiği zaman tam inkişaf etmiş olarak bulacaktır. Bunun gibi insanın amelleri de efendim cennette yine temessül edecek ve mümin ondan istifade edecektir. Bu hususu ifade içinde diyor ki burada bir subhanallah dersin, orada bir meyve-i cennet yersin. Burada bir elhamdülillah dersin, orada Allah'ın nimetlerinden başka bir şeyden istifade edersin. Binaenaleyh her amel orada değişik şekilde insanın istifadesine takdim edilecektir Allah tarafından. Buna temessül diyoruz. Bazı Müslümanların devamlı okudukları evrat da böyle temessül edebilir veya o evrat bir melek tarafından Cenab-ı Hakk'a takdim edilirken o melek ona nezaret eder. O melek sanki o evradı temsil ediyor gibi olur. İnsanın gözüne o görünür ki sahabe-i kirama ve daha başkalarına böyle Kur'an-ı Kerim vesaire okunduğu zaman sekine inmiş ve onlara çok görünmüştür. Ez cümle hitamı misk olsun diye Üseyd İbni Hudayr ile alakalı bir hususu arz edeyim. Efendimiz'e geliyor telaş ve heyecan içinde. Diyor ki ya Resulallah, akşam Kur'an-ı Kerim okuyordum gece ben. Yanımda da atım vardı. Çocuk da ata yakın bir yerde duruyordu.
Birdenbire at kişnedi, kendinden geçti, coştu adeta. Çocuğu çiğneyecek diye Kur'an okuyordum. Kur'an'ı durdurunca ben at da durdu. Ben okumaya başlayınca at yine sanki bir şey görüyor gibi öyle serkeşleşti. Ben Kur'an'ı bırakınca yine durdu. Sonra başımı kaldırdım baktım. Bizi bir bulut sarmış böyle, bulutsu bir şey sarmış. Ben Kur'an okudukça o yaklaşıyordu. Ben Kur'an'ı kesince o bizden uzaklaşıyordu. Efendimiz buyuruyor ki sabaha kadar Kur'an okusaydın o öyle sizi saracaktı. O sekineydi buyuruyor. Kur'an okurken sekine. Kur'an-ı Kerim'de 4-5 yerde geçiyor bu tabir. Değişik yerlerde değişik mana ifade ediyor. İster gönüllere Allah'tan gelen bir itminan diye düşünelim bunu. İsterse meleklerin dışında insanın ruhuna istikrar kazandırma, kuvve-i maneviye takviye etmek için ayrı sınıftan bir şey inmiş olsun. İsterse doğrudan doğruya zat-ı üluhiyetin tecellisi olsun. Allah Kur'an-ı Kerim'e karşı hususi mahiyette tecelli edebilir, isterse olsun. Alâ külli hal. Bir kısım evrad-ı ezkara ve Kur'an'a karşı böyle bir teveccühün olduğunu değişik şeylerde müşahede ediyoruz, görüyoruz.